Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Gündemimiz yoğun. Hem içeride hem dışarıda yeni gelişmeler var. Biz de e, artık T L açığı da vermeye başladık. Bu var. E, diğer taraftan F E D, biz enflasyonu istediğimiz seviyelere çekemedik. Bu yüzden faiz artırımına devam etmek e, zorundayız şeklinde Powell'ın bir açıklaması var. Buna benzer e, nitelikte ki zaten Amerika'daki bazı kuruluşlar da faizin altı seviyelerine kadar çıkması gerektiğiyle alakalı özellikle Red Rock açıklamasını yaptı, güncelledi faiz beklentisini. Diğer taraftan hani biz döviz sıkıntısı yaşıyoruz. Merkez Bankamız eksilerde, e, ne kadar eksi e, de olduğumuzu artık programlarımızı takip eden, ülkede ekonomiyi takip eden bütün izleyiciler biliyor zaten. Uluslararası alanda da bazı ülkeler döviz sıkıntısı çektiği için ciddi sıkıntılar yaşamaya başladı. Hemen başlıklarını şöyle sayayım, onları da değerlendireceğiz. Pakistan, Sri Lanka, Gana, Bangladeş, Mısır ve Nijerya gibi bazı gelişmekte olan ülkeler. Gelişmekte olan ülkeler e, kısmını özellikle belirtiyorum çünkü I M F'nin sürekli olarak yapmış olduğu bir açıklama vardı. Gelişmekte olan ülkeler e, döviz bulmakta yakın zamanda daha da büyük sıkıntılar çekmeye başlayacak dedi. Bunun artık domino taşları e, ilk zaten yıkılmıştı Lübnan'da. Arkası da gelmeye devam ediyor. Biz acaba kaçıncı sıradayız bu domino taşları arasında? Onu merak ediyorum. Onu konuşacağız. Değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül karşınızda. Selamlar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür. Ee,
Evet, e, seç beğen al diyeyim yani e, Bermuda şeytan üçgeni gibi başlıklar.
önce şeyden başlayayım, yani bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bizi seyreden tüm kadın dostlarımızın bu gününü kutluyorum. Aslında bu bir kutlama günü değil, bir anma günü biliyorsun.
Evet.
Bir grev kırıcı hareket yüzlerce kadını Amerika'da yaktı ve o günde emekçi kadınların hatırlanması, anılması için işte Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak belirlendi. Yani bunun bir anma olduğunun da bilinciyle herkesi kutluyorum, bunu söyleyeyim. Şimdi Lübnan'da bir
Ben de Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyeyim, sözü size bırakayım.
bugün Ebru bize katılamadı, hafif üşütmüş. Onun,
Evet, biraz rahatsız geçmiş olsun diyelim.
şimdi Lübnan'da geçen gün kadının biri ilaç alamıyorum hasta oğluma diye oyuncak silahla banka soymaya kalkmış. Yani insanlar silahla banka basıyorlar.
Evet.
Lübnan'da bankalar işte kapanacak, kapanmış. Kapanmış ise süresiz kapanmış.
Süresiz.
Çünkü banka çalışanların güvenliği yok. İnsanlar çıldırmış vaziyette. E, kötü yönetirsen ekonomi olacağı budur. Yani Venezuela'dan bile kötü durumda. İşte Sri Lanka, Pakistan, Pakistan bunlar da ciddi döviz krizine girmiş vaziyetteler. Şunu da açıkça söylemek lazım. Ee, Biz bunun olacağını e, F E D ilk adımları attığında söylemiştik. Burada e, internette duruyor programlar.
Evet.
İsteyen seyrediyor.
Yani dolara ihtiyacı olan bütün ülkeler bu makus talihi yaşayacak.
Yani sadece dolar değil, gelişmekte olan ülkeler eğer döviz borçları yüksekse, döviz kazanmayı beceremiyorlarsa büyük bir döviz krizine gireceklerini söyledik. Bu küresel bir etki. Buradaki en kırılgan ülkelerden biri de Türkiye. İşte Türkiye bugün bile bilmem ne şeyhinin e, lütfuyla döviz ihtiyacını çevirebiliyor. İşte kurların e, suni olarak baskılanması yüzünden bugün e, görüyoruz. E, ithalat patladı gidiyor, ihracatımız düşüyor, eksiye düşüyor hatta. Ve bu durum daha kötü olacak. Eğer Türkiye çok acil önlem almazsa çok ciddi bir ödeme krizine, borç ödeme krizine savrulacaktır. Bir moratorium ilan etmek zorunda kalacaktır. E, bu artık böyle kurlar şu kadar arttı, bu kadar arttı e, olayı değil.
Evet.
Döviz olmayınca bankadaki dövizine ulaşamayacaksın. İşte ithalat yapamayacaksın. Dövizini kullanıp ilaç alamayacaksın yurt dışından vesaire vesaire. Dış borçlarını ödeyemeyeceksin. Yeni dış borç bulamayınca ithalatını sürdüremeyeceksin. İthalatın olmayınca üretimin duracak. Üretimin durunca ihracatın duracak. Yani bir kısır döngüye gireceksin. Yani önümüzde çok az bir süre var bu kısır döngüyü kırabilmek için. Bu süreyi iyi değerlendirmek lazım Özgür. Yoksa yani bizim durumumuzun da işte Pakistan, Sri Lanka, Venezuela gibi olması kaçınılmaz.
Ne yazık ki.
Yani bu, bu, bu krize çok kötü yakalandık. Çok e, işte rezervlerimiz ekside, yok. Yok. Yani döviz yok. Dolayısıyla döviz bulabileceğimiz ilişkiler de yok. Yani eskiden mesela Batı dünyasıyla daha iyi ilişkilerimiz vardı. O sayede sıkıştığımız zaman sorunumuzu çözebiliyorlardı. Şimdi iki tane büyük değişiklik var. Bir, sorun çok büyük. Yani eskiden beri on on beş milyar dolarlık veya üç beş milyar dolarlık bir sorun olurdu ve onu çözmek daha kolay olurdu. Ama ya bugünkü sorun o kadar büyük ki böyle beş yüz milyar dolarlara falan dayanıyor. Bu sorunu çözmek gerçekten de kolay olmayacak. Bu sorunu ancak çok güvenilir, yani sadece içeride değil, içeride ve dışarıda çok güvenilir, çok bilgili ve çok liyakatli ve çok ahlaklı bir ekip çözebilir. Bakın Türkiye'ye yurt dışından yardım yapacak kişi ve kuruluşlar bile tereddüt ediyorlar. Birleşmiş Milletler'de bir rahatsızlık oluştu biliyorsun. Birleşmiş Milletler Türkiye'deki depremin maliyetini yüz milyar dolar olarak falan şey yapıyor.
Evet.
İşte yardım yapmaya çalışıyor ama e, Türkiye'ye yardım yapmak Da insanların eli titriyor. Çünkü verilecek paranın nereye gideceğinden emin olmak istiyorlar. Doğru kullanılacağından emin olmak istiyorlar. Yani işte ya akıl alır bir şey değil. Ee, Özgür, düşünebiliyor musun? Polis müdürü çadır çalmış. Hani bir tane çadırı alıp da böyle bahçeme kurayım da götürmemiş. Adam altı tane çadır çalmış, ikisi büyük çadır.
İnsan söylerken utanıyor.
Jeneratör çalmış. Ya ben söylerken utanıyorum. Ben söylerken utanıyorum. Ve bunu o kadar normal yapmış ki. Yani işte şey, görev yaptı, asli görevini yaptı, memleketine geri dönerken resmi otobüse yüklemiş. Emniyet müdürü bu adam. Yani bir de böyle hani üç günlük çaylak polis falan değil. Yani bu adam yıllarca emniyette görev yapmış. Depremde sokakta kalmış insanların çadırını çalmaktan ar etmeyen bir insan varken e, Türkiye'ye kim nasıl yardım yapsın? İşte Kızılay ticaret yapıyor.
Evet.
Gıda satıyor, bilmem ne satıyor. Yani e, dolayısıyla e, tabii, tabii yani e, Türkiye'de insanlar yardım yapmak için kıyafet alıyor.
Yardım kıyafetlerini bile sattılar.
O kıyafeti Kızılay e, yeni kıyafet alıyor. Benim birçok dostum gitti, yeni kıyafetler aldı depremzedeler için, botlar aldı, bilmem ne aldı. Bunları güzelce paketledi, gönderdi deprem bölgesine. Bunları e, hurda niyetine şeye satmışlar. Kilosu elli sentten mi kırk sentten mi ne, e, Yemenli bir firmaya satmışlar. E, dünya bunu görünce nasıl yardım yapsın? Yani e, bak, dünya ve I M F kim olursa olsun Türkiye'ye borç verecek veya yardım yapacak bütün şirketler bu paranın doğru kullanılmasını istiyorlar. Yani yağmalanmasını istemiyorlar. Onun için e, burada e, önce Türkiye'nin içini toplamamız lazım. Yani ahlaklı, güvenilir, e, hem içeride hem dışarıda takdir edilen, beğenilen insanlar iş başına gelmezse zaten bu krizden çıkmak mümkün değil. E, yani Sri Lanka, Pakistan, Lübnan, Venezuela gibi bir örnek. Türkiye örneği iki bin yirmi üçte de, yani Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken e, böyle çok kötü bir örnek yaratmanın da manası yok.
Ne yazık ki. Dedim gibi yani domino taşı yıkıldı artık. Yani o ülkeler çünkü ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar döviz bulamadıkları için. Limanda mallar bekliyor, yığılmış vaziyette e, gönderemiyorlar. E zaten onlarda hani baskılama sistemi olmadığı için kendi para birimleriyle dolar ve euro arasındaki denge e, ciddi derecede açılmış. Yani yüzde ellilere çıkan bir farklar var. Biz sadece baskılayarak e, aylardır doları hep on sekiz seviyesinde tuttuk. Yani on dokuzu göstermemeye çalıştık ama hani serbest piyasada da on dokuzun üstünde zaten on dokuzun altında e, dolar yok.
Yani mesela Mer- Merkez Bankası bankalara talimat veriyor. Bu alsatı engellemek için yüzde bir kadar makası açın diyor. Yani, yani bu,
Evet, kimse ya almasın ya satmasın.
bunlar akıl işleri değil. Bunlar kötü yönetim.
Yani gücü bir yerde bitecek. Ama adam da biteceğini biliyor. Bütün mesele seçimlere kadar bitmesi. Yani zamanı oynuyor.
Çünkü Türkiye'deki siyaset şöyle işler, şöyle olacak. Yani seçimler, şimdi ekonomi e, değişiklikler bile bir takım sancılarla olacak, sert sancılarla olacak. Yani bunu vatandaşlar bilmesi lazım. O sancılar olduğu sırada e, seçilmemiş olan kim olursa artık, yani farz edelim ki hükümet değişti, e, yeni bir hükümet kuruldu, yeni ekonomi politikaları başladı. Bu yine sancılı olacak. Çünkü sihirli değnekle düzelecek olan bir mevzu değil. Bu sefer karşı taraf ne diyecek? Bakın biz gittik neler oldu? Biz gittik dolar şöyle oldu. Biz gittik e, şu patladı, bu uçtu, bu kaçtı. Olmak zorunda bunlar olacak. Ekonomiyi düzeltirken de tahribat verilir çünkü. Bu kadar yıkılmış bir ekonomiyi düzeltirken de tahribat olacak.
Tabii yani e, şu anda e, gelen hükümet bir enkaz devralacak. O enkazı kaldırması gerekecek ve yeniden inşa
Bunu hep tabir olarak kullanıyorduk fakat hayalde gerçek oldu.
hayalde gerçek oldu. Gerçek bir enkaz bu.
Evet.
Yani e, A K P'yi tebrik ediyorum. Yani aldıkları yirmi yıl gittiler. yirmi yıl sonra, yirmi küsur yıl sonra aldıklarından beter bir halde bırakıyorlar. Yani iki bin bir krizinden daha kötü durumdayız. Bütün parametrelerde daha kötü durumdayız. İşin açığı bir beton imparatorluğu kurdular.
Bakalım.
Bu beton imparatorluğu da çöktü. Yani şu anda ben her yerden telefon alıyorum. Bütün dostlar arıyor. Ya diyorlar hani iki bin sonrası yapılan binalar hani sağlamdı. Biz ona güvenerek İstanbul'da, İzmir'de, Aydın'da, orada burada oturuyorduk.
Eyvallah.
E onlar da patır kütür çöktü. Bu nasıl iş diyorlar. Yani hani yaparsa A K P yapar, işte bina yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık.
Evet. Şimdi herkes panik halinde.
E, yaptıklarını da doğru düzgün yapmamışlar.
Yok. Tüm Türkiye'de şu an yani bir yaşında bile binayı satın almış olan insanlar e, gidip onu kontrol ettirmek zorunda hissediyor kendisini.
E, biz bizim e, bir tanıdığımızın dostları e, şeyde Rönesans'ta vefat etti. Beş kişi bir aile. Bir aile yok oldu. E, bilmem kaç milyona almışlar daireleri. İşte cennetten bir yer, yıkılmaz vesaire, depreme dayanıklı diye satılıyordu. Hepsi patır kütür yıkıldı. Ee, yani
Evet bakalım.
korkunç ha, bu depremde gördüklerimiz de başka hiç görmedik. Ya Özgür, bunu tabii ekonomiyle ilgili değil ama ya insan olarak söylemeden edemeyeceğim. Dün televizyonlarda vardı, daha evvel de benim kulağıma gelmişti. Yoğun bakımda hastaları terk etmişler. Ya bunlar Hipokrat yemini eden,
Evet, onu ben de e, duydum, izleyemedim. Yani içim artık kaldıramayacağı için ben izleyemedim o videoyu.
Hipokrat yemini eden doktorlar. Bu hastanenin sahibi kim? O hastalara bakan doktorlar kim? Yani bir kişi AFAD'a, MAFAD'a, itfaiye ya burada hastalar var şunları bir tahliye edelim falan dememiş. Küvezde bir bebek donarak ölmüş. Ee, yoğun bakımda hastalar donarak ölmüş. Ee, bir kısmı da yani on bir tane hasta da kurtarılabilmiş. Yani üç gün sonra ama. üç gün kimse müdahale etmemiş. Yani burada söylemem gerekenleri söylersem Kanalı kapatırlar, beni de Silivri'ye atarlar. Ama adamlar hala kalkıp konuşuyorlar ama herhalde vatandaşlar benim ne demek istediğimi anladılar.
Evet yani.
Bir hastaneye bile, yani bu normal bir ülkede olsa Fahrettin Soylu istifa etmişti. Tamam.
Kesinlikle hani kimse fark etmez.
Fahrettin Koca istifa etmişti.
E, isim ve soy isimlerin karışmış olması fark etmez.
Yani şey,
Çünkü istifa etmesi gereken bu işlere sorumlu ve bir herkesin o iş için yapması için o görevde olduğunu bildiği insanlar.
hastane adama bağlı ya kardeşim. Bir hastanenin çökmemesi lazım.
Evet.
Tamam, sen buraya ruhsat veriyorsun. Sağlık Bakanlığı ruhsat veriyor.
Ki bir de normal de, deprem yönetmeliğinin iki katı üstünde güçlendirilerek yapılır onlar.
İki, tabii yani bu bir özel hastane. İki, ya oraya doktorlar atanıyor, başhekimler atanıyor falan filan. Orada hastalar, yani deprem anında ilk kurtarılması gereken insanlar bunlar. Tamam mı?
Evet.
Ya bu memleket bu kadar mı zaafta, bu kadar mı zelil, bu kadar mı aciz, yoğun bakımdaki, küvezdeki bebeği kurtaramıyorsun. Yani kurtarılamayacak bir durum olsa, o anda enkaz altında kalıp vefat etmiş olsa diyecek bir şeyim yok ama üç gün sonra kurtarılabiliyorsa kardeşim sen bunu üç saat sonra niye kurtaramadın? Haberleri yok ya. Haberleri yok.
Evet, konuşulacak çok şey var.
Düşünebiliyor musunuz?
Daha bunun hani üstünden e, gün geçtikçe yine daha fazla hikayeler, daha fazla şeyleri e, duyacağız. Ne yazık ki bu tür şeyleri daha çok konuşacağız e, diyelim. E, bakalım yarın bizi nasıl bir gündem bekleyecek? E, çünkü her gün artık farklı güne uyanıyoruz. Bu kadar olmaz dediğimiz her şey oluyor. E, yani şaşırtmaya devam ediyor ülke bizi ne yazık ki kötü anlamda. E, yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.